Ben Kayra Burak Efendioğlu, on beş yaşındayım. Ee, futbola altı yıldır oynuyorum. Babam eskiden oynuyordu. Ben de işte sosyal medyada gördü, gördüklerimden etkilendim. Sevdim, oynamaya başladım. İlerleyince de Samsun Büyükşehir'e geldim. Futbolu sevdiğim için futbol yapıyorum. Ailem olmasaydı muhtemelen yapamazdım zaten.
Merhaba, ben Mehmet Göktürk Atalay. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin U on beş kategorisinde kaleciyim. Final okullarında okuyorum. on dört yaşındayım. Yaklaşık altı yıldır bu sporu yapıyorum. Futbola babam beni başlattı. Her zaman beni destekledi. Burada çok güzel imkanlar var. Arkadaşlık ortamı çok güzel. Ee, antrenmanlar hep keyifli geçiyor. Çok eğleniyoruz. Sadece burada değil, dışarıda da arkadaşız. Çok güzel bir ortam var burada.
Ben Ahmet Güven, Samsun Büyükşehir Belediyespor U on beş takım antrenörüyüm. on yedi yıllık bir profesyonel futbol geçmişim var. Bilgilerimi, buradaki tecrübelerimi Samsun Büyükşehir Belediyesi'ndeki genç kardeşlerimize vermeye çalışıyoruz. Başarıya endeksli değil de daha çok çocuklarımızı eğitimine, yani gelişimine açık bir futbol anlamında eğitim vermek istiyoruz. Yani futbolun ana noktası, temeli neyse bunları aşılamak istiyoruz. Yani çünkü çocuk buradan çıktığında e, futbolun ne olduğunu bilerek gitmesini istiyoruz aslında. Sadece sonuçlu, sonuç odaklı olmalarını istemiyoruz aslında. Futbolun, sporun gençlerimize çok katkısı olduğunu söyleyebilirim her açıdan. Ailelerimizin burada bize desteği çocukların işte eğitimiyle olsun, işte beslenmesiyle olsun, e, psikolojik olarak biz burada gereken e, konuşmaları çocuklara yapıyoruz ama onların da bize e, bu konuda yardımcı olmaları, işte dışarıdaki kötü ortamlardan kurtulmaları için e, biz de onları burada e, sosyal bir alan oluşturmuş oluyoruz zaten. Gereken e, konuşmalarımızla gereken bilgileri veriyoruz onlara.